Aa, ben de kullanmıyorum. Allah'ım ya. Annem geldi. Annem geldi. Arada sırada. Arada sırada. Annem geldi. Aslında. Aynen aslında. Aynen ya, bence de o fotoğraf daha güzel. Ben çıkıyorum ya. Benim son fotoğrafımı beğenir misin rica etsem? Biliyorum. Çok doğru söylüyorsun. Çok sinirlendim. Fikirlerimiz birçok şeyde bir, ne güzel. Hadi bay bay. Ha ha ha. Hangisini paylaşsam ki? He tamam, atar mısın ya lütfen? Hiç merak ettim. Anladım. İnandım ben de. Kes sesini. Küseceğim bak sana. Merhaba. Ne yapıyorsun? Neden olmasın? Neden ki? Olur. Rica ederim. Salak ya. Sen hayatına trip yememişsin. Sen Twitter kullanıyor musun? Sen de bana fotoğrafını atar mısın? Seni de takip ettiğin popüler sayfa var mı? Şimdi sana bir trip atacağım. Takip ettim seni. Takipçim az şu an. Takipçim az şu an. Tamam, bekliyorum. Tamam, uzatmayalım artık. Tamam, uzatmayalım be. Teşekkürler, oturuyorum. Tamam, uzatmayalım be. Teşekkür ederim, ben sonra takip ederim bunları. Teşekkür ederim, ben de seni takip ediyorum hemen. Uykuyu sevmem. Ya bana bir konuda yardımcı olur musun? Ya ben kullanmıyorum, bana çok saçma geliyor. Ya ben kullanmıyorum, bana çok saçma geliyor. Ya bence Twitter'dansa Instagram daha güzel bana göre. Ya ben de daha yeni 100 takipçi oldum. Ya bir şey rica edebilir miyim? Ya ben kullanmıyorum, bana çok saçma geliyor. Ya şey, popüler sayfaların isimlerini atar mısın? Ya bir de takip edersen çok mutlu olurum. Ya neden inanmıyorsun? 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 Teşekkürler, oturuyorum. Ya neden inanmıyorsun?